Sonunda bitirebildim Gülseren. Çok zor oldu ama vallahi çok da esaslı rapor oldu. Çok havam olacak. On numara iş çıktı. Şimdi bilgisayarımda demleniyor. Demlensin. Yarın sabah ilk işim onu maille göndermek olacak. Ne oldu ya? Ha, ya affedersin hayatım ya. Senin de tabii bir sıkıntın vardı. Biliyorum oraya geldin de ilgilenememiştim. Neydi?
Önemli değil benim sıkıntılarım.
Ya yapma böyle ya. Ya çalışıyordum o sırada görüyorsun. Rapora kaptırmış gidiyordum kendimi. Ne olur hadi söyle ya neydi?
Yok yok önemli değil.
Ya rica ediyorum hayatım bak özür diliyorum. Hadi dinliyorum bak hadi. Hadi anlat hadi.
Hamdi, ben yanlış bir şey yaptım.
Evet. Çok mu yanlış?
Ben İlknur'la telefonla konuşuyordum. Ay İlknur'cum, evde ne olsa anında kardeşine yetiştiriyor. Ya bu kayınvalidem beni delirtecek. Tam bir boş boğaz yani. Ha. Evet. İlknur. Ay demin ne oldu biliyor musun? Galiba son söylediklerimi kayınvalidem duydu.
Sen de niye onun yanında konuşuyorsun ki?
Hayatım ben onun yanında değilim ki, mutfaktayım. Bir baktım kapının ağzında dikiliyor. Duymuş mudur acaba söylediklerimi?
Vallahi ben duydum.
İlknur'cum sen telefondasın, sen duyarsın tabii ki. Ama onunla aramda biraz mesafe vardı. Belki de duymamıştır. Duymuş mudur dersin. Neyse tamam tamam ben sonra konuşuruz hadi. Ne yapacağım ben ya? Allah'ım. Ya duyduysa? Allah'ım dertsiz başıma dert. Ne çok çenen var senin Gülseren ya.
Allah'ım yarabbim. Duydu mu duymadı mı ya?
Ya duydu ya duymadı Hamdi.
Allah Allah hayatım. Üf, tamam çok açıklayıcı oldu. Evet anladım her şeyi. Net oldu sağ ol.
Ne yapacağız Hamdi?
Ne yapacağız Hamdi? Ne yapacağız Hamdi? Yapıyorsunuz yapıyorsunuz ne yapacağız Hamdi? Ne yapacağız? Zamana bırakacağız. Annem hakkında hep söylüyorsun zaten böyle şeyleri.
Ya söylüyorum da kadın yüzüne karşı mı söylüyorum canım? Şimdi bana kırılırsa küserse ben çok üzülürüm vallahi.
E git özür dile o zaman.
E ya duymadıysa?
Ha doğru o zaman özür boşa gider. Ziyan olur tabii.
Onun için demiyorum ki ben canım. Şimdi durduk yere kadının duymasını sağlamanın bir manası yok ki. <laughs> Ne yapacağız Hamdi? Ha?
Ne yapacağız Hamdi? Ne yapacağız Hamdi? Ne yapacağız? Yatacağız, uyuyacağız. Dört günün yorgunluğunu çıkaracağız. Bu meseleyle de yarın ilgileneceğiz.
Omzum açıkta kaldı Hamdi.
Oh. Al yavrum. Vallahi işte böyle Simgeciğim. Ettiğim lafları babaannenin duyup duymadığından bir türlü emin olamıyorum ben ya.
Anne, sana bir şey söyleyeyim mi? Kesin duymuştur.
Nereden biliyorsun?
Ee... Alo. Tolga, ne haber?
Tolga mı arıyor?
Ne? Yarın mı?
Yarın mı buluşuyorsunuz?
Şey, he? Nişantaşı'ndaki kafede mi?
Nişantaşı olmaz. Orası annenin konum sınırları dışında.
Ee, tamam, tamam. Konuşuruz sonra. Bay bay. Tamam, arayacağım, bay bay. Yani şimdi şöyle anneciğim, benim arkadaşlarımla olan telefon konuşmalarımı bile duyuyor. Yani en ufak sesle konuşuyorum, yine duyuyor. Hatta onların cevaplarını bile duyuyor.
Eyvah eyvah. O zaman benim söylediğim her şeyi de duydu.
Anne, aslında babaannem senin söylediğini duydu mu duymadı mı öğrenebiliriz.
Heh. Nasıl?
Tatbikat yapacağız.
Tatbikat mı?
Hı-hı. Yani deneyeceğiz.
Nasıl?
Bak şimdi. Ee, sen o gün neredeydin?
Ne?
Konuşurken işte.
Ha, şöyleydim işte burada böyle.
Tamam. Sen oradasın.
Hı.
Şimdi ben babaannem. Babaannem neredeydi?
Babaanne de kapının ağzındaydı.
Tamam. Şimdi ben babaannemim.
Allah koruyor.
Anne. Şimdi söyle bir şey bakalım buradan duyuluyor mu?
İlknur'la konuştun mu söyleyeyim?
Ya tamam işte anneciğim, ne söylediysen onu tekrar söyle. Bakalım duyuluyor mu?
Ha.
Hı.
Ya İlknur'cum işte böyle. Benim kayınvalidem çekilmez bir kadın. Boş boğazın teki.
Böyle mi dedi? İlknur teyzeye.
O benim arkadaşım Simge.
Ve babaannem bunu duydu, öyle mi?
Ben nereden bileyim? Duyup duymadığını anlamak için tatbikat yapıyoruz işte.
Duyuluyor. Kesin duymuştur.
Gerçekten mi?
Duyuluyor anne. Tertemiz duyuluyor.
Allah bittim ben. Bittim.
Of anne ya, of anne ya.
Aa, bak aklıma ne geldi. O gün ben İlknur'la konuşurken Nazım Bey fonda Arya söylüyordu. Belki gürültüden duymamıştır babaanne söylediklerimi.
Belki.
Yok yok ben en iyisi İlknur'u arayayım da. Bir rica edeyim Nazım Bey bir Arya söylesin. Onun eşliğinde biz tatbikat yapalım. En iyi o zaman anlaşılacak yoksa ben içim... Ha. İlknur. İlknurcuğum.
Söylüyor.
Hadi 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 çabuk. Tamam. Çabuk. Hazırım ben.
Tamam dinliyorum.
İ İlknurcuğum. Vallahi benim bu kayınvalidem beni çıldırtacak. Gerçekten çok boşboğaz bir kadın. Duyuldu mu? Bağırarak da söyledim.
Bitti mi?
Ha bitti.
Ya emin olamıyorum ki anne ya. Böyle belli belirsiz bir şey duyuluyor sanki ama... Şimdi babaannemin sağı solu belli olmaz ki. Duymuş da olabilir, duymamış da olabilir.
Gerçekten çok sağ ol Simge. Bu tatbikat çok faydalı oldu. İki saattir ya.
Ay sana da yaranamıyorum yani.
Of, ne yapacağım ben? Simge, annem bana çok tavırlı. Vallahi ettiğim lafı duydu galiba.
Ya anneciğim sen merak etme. Ben odamda babaannemin ağzından laf alırım. Merak etme sen.
Tamam yavrum, hadi bakalım.
Kek nasıl olmuş? Kabarmış mı?
Vallahi kabarmış da anne, tadını bilemeyeceğim tabii. Anneciğim, e, dün sabah ben sana bir yanlış yaptım. Biliyorum. Anneciğim bak.
Patlıcanın bana dokunduğunu biliyorsun.
Patlıcan mı?
Evet. Dün sabah mutfak kapısından baktım, patlıcanları soyup hazırlamışsın.
Anne sen buna mı kızdın?
Başka neyi kızacaktım ki?
Tabii kız anneciğim. Kızacaksın tabii. Buna kızmayacaksın da sen neye kızacaksın?
Patlıcanın bana dokunduğunu bilmiyor musun?
Biliyorsun ama yine de yapıyorsun anne. Yapma. Değil mi? Bir, bir daha yapmaz babaanne, yapma anneciğim. <laughs> Ee, neyse daha fazla e, konuşmayalım da.
Yok canım.
E, değil mi? İçeride misafirler bekliyor. Ben de elmaları soyup hemen şey yapayım. <clears throat>
Şey yapalım onu kurulayım.